Çatı siktir. Başka bir şey geldi.
Ora değil değil. Ora değil.
Ya <laughs> şimdi.
Ya yazıklar olsun. Ben hiçbir şey demiyorum ya.
Kanka biliyorsun nereye gittiğimizi. Biz burada en son hatırladığın kadarıyla bir efsaneydik. Hayvan gibi kill kovaladığımız. Nereye ateş ediyorsun geri zekalı? Hatırlıyor musun burayı?
Păi hatırlıyorum. MP5 veramente bu.
Yok lan burası orası değil.
Burası orası değil ya.
O değil lan.
Burası orası değil. Ayrıca çok da kötü ya. Ben hiç sevmiyorum. Kanka uçağı keseceğiz ya. Başka çaresi yok.
Abi! Araba geldi, uyuz oluyorum bu arabalara.
Hani uçak nerede? Ha, uçak orada.
Allah malı malı. Kanka sen neredesin? Çok tehlikeli bir yerde duruyorsun.
Hop bir gitti. Hadi bakayım.
Göster abicim ya.
Uçak tarafına yine biri atladı.
Gördü.
Ay, şu anda var hiçbirisi göstermiyor. Ya göstermiyorlar ya da orada değiller.
Ha ben başka yere geçiyorum ya. Sıfır yeni görüş. Oo abici.
Bir şey söyleyeceğim.
Köyüne.
Burada biz nereyi kesiyorduk?
Köyüne.
Adam dibimize kadar gelmiş, helal olsun ya. Hop biri gitti. Hop biri daha gitti.
Biri daha gitti. Aha mermim bitti lan.
Düştün mü lan?
Yok yok düşmedim de mermim çok zamansız bitti benim ya.
Köyüne.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Önde miyiz? Öndeyiz. Ama küçük bir farkla. Aha vuramadım. Vurdum. Hop çok güzel. Arkamıza bir tane araba geçti. Aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Hemen senin arkana bir tane kutu açtım.
Eyvallah. Aha gördüm.
Hop biri gitti.
O gördün mü soldakini?
Gördüm gördüm.
Wow, adam gelmiş solda.
Hadi be öldüm.
Ben nereden yedim lan?
Hop biri gitti. Hop biri daha gitti.
Aşağıdaymış. Bura nere lan?
Hop biri daha gitti. Koşu yoluna mükemmel.
Oğlum çok kötü yere indirdi beni ya.
Hop hadi bakayım.
Geldim yanına. Gördüm solda biri var. Köyüne.
Öldü.
Bak bak, kaya arkasında bir tane var, seni çakal.
Aha, aha.
Kayanın arkasında bir tane var ha, haberin olsun.
Öldürdüm ben. Ya oğlum önüme niye geçiyorsun? Herifi vuramadım ya.
Benim de önüme biri geçti.
Geri zekalı. Tam açmışım scope'u, herifi bekliyorum. Çıkacak yani oradan mal.
Hop biri gitti. Hop biri daha gitti.
Köyüne. Ananı avradını nereden yedim? Aşağıdalar ya. Abi aşağıda çok adam var Burak. Aşağı hiç bakmıyoruz abi.
Sol aşağı mı sağ aşağı mı? Gelen arabada biri vurdum.
<coughs> Sağ aşağı. Kanka bir yarma taktiği uygulamak istiyorum ben. Beni koruman lazım lakin.
Bir saniye kanka. Şurayı bir kesmem lazım. Neredesin sen?
Aşağıdayım. Sollu sollu gidiyorum bak. Senin sağından sağından gidiyorum pardon.
Tamam ben seni gördüm. Sen bayağı aşağı inmişsin yalnız ha.
Nerede lavuk?
Adam bizim buraya rush yaptı da tarihin en büyük hatasını yaptı yalnız. Hop birini gitti. Adam bizim buraya kadar gelmiş. Sen şu anda sağdan bayağı rush yaptın mı?
Kanka ilerleyeceğim de bir lavuk var.
Tamam ben sana doğru geliyorum.
Aşağıdaki evlerde. Sıkıntı çıkartacak gibi de. Evet abi gördüm.
Kanka arkanda arkanda. Aa, beni nereden gördü ya? Ulan o mu vurdu beni be?
Var ya seni vuranı vurdum biliyor musun?
Ben o herifin peşindeyim 2 saattir ya. Aç paraşütü.
Öldüm ben orada, haberin olsun. Orası biraz kalabalıklaştı bu arada. Oraya inmesen daha iyi. Bir de herkeste termal kamera var şu anda. Orada. O yüzden ben eski yere geçiyorum. Aa, adamlar öne geçmiş. Kazandılar.
Ulan be.
Vallahi kazandılar.
Kaç kaç bitti lan? Haydi.
Sana ben bir şey söyleyeyim mi? 18 adam vurdum ama olmadı.
Ben o kadar vuramadım ya. Ben 7 kişi vurdum.